Şu anda biz Kerbela yolunda Mukaddes Necef şehrinden İmam Ali İbni Ebi Talib aleyhisselamın mezarı olan Mukaddes Necef şehrinden Mukaddes Kerbela şehrine doğru yolculuktayız. Tüm minlerle, milyonlarca Müslümanların yol aldığı bu mukaddes yolculukta biz de kendi payımıza düşen adımlarımızı atacağız. Kendi payımıza düşen hizmetlerimizi vereceğiz inşallah. Bu yol mukaddes yoldur inşallah. Bizim hep, hepimizin Allah'tan arzumuz, Ehl-i Beyt aleyhisselamdan beklentimiz budur ki bizim de tüm dünya Müslümanların ve bizim her yıl bu güzel ziyarete, bu manevi yolculuğa, bu aşk yolculuğuna gelebilmemizde bize yardımcı olsunlar. Tüm Müslümanların bir çatı altında İmam Hüseyin İbni Ali aleyhisselam, Hazreti Abbas İbni Ali aleyhisselamın çatısı altında, onların elemi altında toplaşması umuduyla Kerbela'dan tüm Müslümanlara selam olsun.
Nereden geldin?
Necef'ten.
Necef'ten. Kaç güne geldin?
İki gündür.
İki güne geldin. Ne demek istiyorsan? Yani buraya gelmek mühimdi. Ne için geldin?
Çok mühim. İmam için geliyorum.
He?
İmam için geliyorum ya.
İmam için.
Evet.
Gelmeyenlere ne demek istiyorsan gelmeyenlere? Gelmeyenlere.
Anlamıyorum.
Gelmeyenlere.
Ha inşallah geliyor.
Gelecek.
İnşallah Türkiye'den de gelirler. Azerbaycan'dan da gelirler. Ama yerden gelirler inşallah.
Yolda ne gördün? Ne var idi yolda?
Her şey var.
Ne var?
Her şey. Yemek var. Her şey var.
Ne var?
Yatmak var. Her şey. Bütün şey.
Anlat, anlat ne var? Anlat ne var idi?
Her şey vardır. Bütün yemekler vardı. Ne istiyorsa vardı.
Zor, zor olduysa ya, zor.
Ya elhamdülillah. Zor da değil. İmam Hüseyin için boşa gitmez ya. İnşallah Musa için boşa gitmez.
Kaç kişi geldi?
Çok biz. Biz Kerkük Türkmeniyiz.
Ho, ho. Ha, tek.
Çok gelmez. Bes ben arkadaştan geldim.
Ha, iki kişisin.
İki kişi.
Buraya ne için geldin?
Buradan geldim e, Necef'ten. İmam Hüseyin Xatırçı yeriyem. Buradan geldim Necef, Kerbela'ya.
Yolda ne gördün?
Vallahi acep verizdiler, veze'liler, tüm şey var.
Buraya gelenmirler, onlara ne demek istiyorsan? Ama gelenmirler, gelme istiyorlar koronaya sebep.
Kim gelen menen?
Gelme istiyorlar, gelenmirler bak.
Ee, gelenmiyorlar.
Evet.
Ben isterim gelsinler. Bu İmam Hüseyin'in yolu da İmam Hüseyin Xatırçı'dır. Bir şey yoktur.
Burada başka bir yerde var mı böyle yürüyüş? Dünyanın başka bir yerinde var hiç.
Ne var imiş?
Böyle yürümek.
Var yani Irak'ta çok. Var.
Irak'ta çok. Her ne kadar sevap verir Allah bu yola?
Yani nece ne dersin?
Yani her adıma sevap verir. Nedir mesela?
Vallahi acırı var. Özü İmam Hüseyin Xatırçı'nda özünü apardılar.
Ne
Yani
nedir?
metelliler yani şeysini. Mesela özlerini apardılar bir yere. Şey yapardılar özlerini şemem getirdiler. Müşkül alem gidiyor yani.
Ee, Türkmenistan neresinden geldin?
Kim? Ben? Ben Irak'tan.
Irak'tan.
Irak'tan geldim. Tel Afar'dan geldim. Ha.
Sağ ol.
Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Salam olsun Hüseyin'e. Salam olsun Hüseyin'e. Bu eşq səfəridir. Biz birinci dəfə bu illəri çox bu vəziyyətlə əlaqədar biz gələ bilməyənlərə biz arzusunda inşallah, inşallah arzusunda ki, hər il belə yox, daha da əvvəlkilər kimi gəlsin. Biz bura yeddinci ildir gəlirik. Burada eşqdən başqa bir şey deyil. Xanım Zeynəb əleyhissalamı ki, bu yol ki, axırda ki, lənətullah Yezidə ki, dedi ki, bu Kərbala eşqdən başqa bir şey deyil. Həmin bu eşqdir, həmin bu eşqdir ki, milyonlarla insanı İmam Hüseynə zəvvar edib. Həmin bu eşqdir ki, milyardlarla insan həsrətdir bu yola. İnşallah yollar açılar, inşallah bütün bütün müsəlmanlar, inşallah bütün müsəlmanlar əvvəlki kimi səksən milyon, yüz milyonlarla insan gəlib İmam Hüseyn əleyhissalamı ziyarət eləyər. Biz özümüz Azərbaycandan gəlmişik, Bakıdan gəlmişik inşallah. İndi arkadaşlar da gəlir, arxadadırlar inşallah, onlar da bizə yetişərlər. Burada məsələn hər il biz görərdik Türkiyə, hər il görərdik başqa millətlərdən, yəni başqa müsəlman qardaşlardan görərdik. İndi bu illəri bunları görmürük, çox belə pis olmuşuq. Çox, həddindən artıq çox pis olmuşuq ki, bizim arkadaşlar yoxdur da, yəni burada Türkiyə, Azərbaycan bayraqları dalğalanmır. Burada çox biz burada pis olmuşuq. İnşallah gələn illər, gələn illərdə bunlar təkrarlanar, bu keçmişdəki kimi təkrarlanar. Bir daha bütün zəvvar olanların Allah ziyarətlərini qəbul eləsin inşallah. Gəlməyənlərə də inşallah dua eləyərik inşallah ki, gələn sənələrdə inşallah onlar da zəvvar olsunlar İmam Hüseyn ağaya. Allah Teala qəbul eləsin inşallah.
Sağ ol.
Esselamu aleyküm. Salamlayıram bütün Türk, Azərbaycan qardaşları. İnşallah bu yola gəlmişik Kərbəla ziyarətinə. Allah gəlməyənlərə qismət eləsin inşallah. Biz də gəlmişik. Azərbaycandan gəlmişik. Bu bizim şəhidlərimizdir. Allah cəmi şəhidlərə rəhmət eləsin. Allah bütün şəhidlərə rəhmət eləsin. Azərbaycan Türkiyəyə eşq olsun. Allah bura gəlməyənlərə qismət eləsin inşallah. Bunlar bizim şəhidlərdir. Bəli, bəli.
Yox, Qarabağ şəhidləri, Qarabağ Azərbaycandır.
Qara, Qarabağ şəhidləridir. Qarabağ Azərbaycandır.
Evet.
Bunlar Bakı'dan.
Türkiyənin böyük, evet, Türkiyənin böyük dəstəyi ilə.
Bəli, bəli. Allah Türk xalqına da kömək olsun inşallah. Allah sizlərə də kömək olsun.
Sağ ol.
Kaç gün kalasınız burada?
Biz inşallah Ərbəyindən sonra gedərik Allahın izni ilə.
İnşallah Ərbəinə ki
Kaç gündür yoldasınız?
Ee, biz dörd beş gündür yoldayıq.
dörd beş gündür buradayız.
Nasıl geçti vize falan?
Biz Türkiyə,
Vizeyi nasıl?
Ee, Türkiyədən gəldik.
Türkiyə. Naxçıvan
Türkiyədən, bəli,
Türkiye'den geldi.
Türkiyədən.
Naxçıvan Türkiyədən gəldik.
Ha. İran'a da gitti.
İnşallah İran, bəli, Naxçıvan, Türkiyə, İran gəldik, keçdik bura inşallah.
Ve zəhmət vermədilər.
Bizim xeyr, xeyr, viza vurmuşduq, gəldik, heç bir problemi yoxdur, rahat gəldik.
Otel motel istemediler.
Otel, motel yox, elə elə geri çevirmədilər, yox.
Geri çevirmediler İran'dan.
Vizamız var idi, başqa viza olanlar, olmayanlar geri çevrilirdi.
Başkalarını başkalar.
Bizdə viza var idi, gəldik hamısı.
Bizdə viza olduğu üçün biz geri çevrilmədik də, biz də ona görə.
Hə. İnşallah yollar açılar, hamısı rahatçılıqla gələr inşallah.
Şimdi vizeyi nasıl alsınlar onlar?
Biz səfirlikdən, səfirliklərdən alırlar da
Onlar səfirliklərdən almalıdırlar da, müraciət
Çok çətin
viza.
eləməlidir.
idi.
Yox, biz üçün o dostlar vardı, onlar viza aldılar biz üçün.
Onlar müraciətdir, amma çox çətinliklə vizə verilir də. Yəni bu ki, çox çətinliklə vizə verilir.
Yəni biraz o Covid on doqquzla bağlı çətinlik var.
Müşküldür. Ha, bu pandemiya ilə əlaqədar.
İnşallah gələn il inşallah o da aradan götürər, hamısı gələcəklər inşallah.
İnşallah, Allah qəbul eləsin inşallah.
Salavat.
Allah Allahümmə salli ala Muhammed.
Allahumma salli ala Muhammed və ali Muhammed.
Allah sizin də can sağlığı versin qardaşım.
Allah sizə də kömək olsun.
dört yüz otuz yedinci e, direğin yanındayız. Şu burada Arap kardeşlerimizin, Müslüman Arap kardeşlerimizin e, mevkibinde hizmet verdiği yerdeyiz ve Erbeğin zevvarları, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın zevvarları için kebap, kebaptan ihsan veriyorlar, kebap veriyorlar inşallah.
Ee, merhaba, şimdi ben Haydar Ali Semin. Irak'tan. Ee, şimdi görüyorsunuz, insanlar hep, biz Arbain ayındayız. Görüyorsunuz insanlar, çeşit çeşit insanlar var buradan. Bütün ülkeden insanlar var buradan. Gelmişler, gidiyorlar İmam Hüseyin'i ziyaret etmeye. Biz Türkleri her zaman burada bekleriz. Biz Türkleri çok seviyoruz. Ben Türkmanım, Kerkük'tenim. Biz her zaman Türklerdeniz. Onlara canımız fida. Gördüğünüz kimin? Biz burada Türkmen olarak konuşuyorum. Bizim Kerkük'te oradan, oradan Kerkük'ten çok salamımız var bütün Türklere. Canımız, ruhumuz fida. Şimdi bazı Türk kardeşlerim oradan beni aradı. Hani gelemedi buraya. Dedi benim için ziyaret yap. Herkese ziyaret yapıyoruz. İmam Hüseyin her zaman bizim kalbimizdedir. İmam Hüseyin her zaman bizim canımızdadır. Ona canımız fida olsun. Ona ruhumuz fida olsun. Lebbeyke ya Hüseyin. Lebbeyke ya Hüseyin. Lebbeyke ya Hüseyin.
Merhaba, gördüğünüz kimin gelmeyen Türk kardeşlerimiz ilk sene gelsinler buraya. Biz onları bekliyoruz. Biliyoruz koronadan dolayı gelmiyor bazı. Maskanızı takın, gelin buraya. Hani biz Türkleri bekliyoruz. Gelin buraya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
E, isminiz neydi?
Ahmet.
E, siz burada bu mevkipte mi çalışıyorsunuz?
Evet, bu mevkide çalışıyoruz.
Şimdi bu mevkip hakkında bize neler diyebilirsiniz?
Ee, vallahi bu e, iki bin üçten sonra, Saddam rejimi düştükten sonra bizler Irak, Irak'ta, Kerkük'te e, Şiiler e, toplandık aramızda arkadaşlar. Bu mevkibi e, kurduk. Önceden bu mevki, arkanızdaki mevkiyi görüyorsunuz, şura, şurası. E, sadece çadırla, çadırla, evet, kendi ülkemizden, kendi memleketimizden çadır getirip buraya taşıyorduk. Sonra bittikten sonra, merasim on beş gün bittikten sonra, sonra bunları büyük tırlara koyup tekrar Kerkük'e dönüyordu. Evet. Şimdi Allah, Allah, ee, Allah razı olsun, bizim zengin insanlar var. Onlar para verdiler. Bizimkiler de aramızda para topladık. Bu mevkibi yaptık burada. Evet.
Şimdi siz e, her yıl belli bir yemek mi veriyorsunuz veya çay mı içecek mi, yoksa her yıl farklı şeyler mi oluyor ve, ne, ve neler oluyor böyle?
Türlü türlü şeyler, yemekler veriyoruz burada.
Mesela
Mesela ne, ne her ne e, balık, dolma, e, ne bileyim kuru fasulye, e, et, tavuk, her şeyden veriyoruz. Bütün yemeklerden var.
e, çay ve başka içecekler ne veriyorsunuz?
Evet, çay var, e, Nescafe var, e, li, limo var, limo çay deriz. Sizin e, söylediğiniz gibi, Türklerin söylediği gibi limo çay var. Onlardan veriyoruz. Evet.
Şimdi siz tüm bu yaptıklarınızı ne için yapıyorsunuz?
İmam Hüseyin hatırına Allah'tan e, ecir, sevap kazanmak için. İmam Hüseyin'in yolda yürüyenlere hizmet gösteriyoruz burada.
Sizin düşüncenize göre İmam Hüseyin İbni Ali aleyhisselam kimdir?
İmam Hüseyin İbni Ali e, İbni Ebi Talib, e, Peygamberim, Peygamber Efendimizin torunu, Fatma Ana'nın e, çocuğu. Evet. E, o bir kalan dokuz e, imamın imamlar da e, İmam Hüseyin, Hazreti Hüseyin'in neslinden. Evet. Mazlum gitti. O yüzden e, biz ona destek olmak, bir şeyler göstermek istiyoruz. Hazreti Fatma'nın yanında e, defterinde adımız yazılsın.
Yani yani İmam Hüseyin aleyhisselamın e, hani yardım çağrısını, yardım çağrısı yaptığı sorusuna, isteğine cevap vermek için mi toplandı bu kadar millet?
O yüzden. Evet. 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 Elamin Nasır'ın yansuruna dediği zaman biz buradan söylüyoruz. Tamam, biz o zaman yaşamadık. Ama biz bu e, buradan söylüyoruz. Biz hazırız. Canımız, malımız, hep şeyimiz kurbandır Hazreti Hüseyin'in.
Yani İmam Hüseyin aleyhisselamın tüm bu zevvarları İmam Hüseyin aleyhisselamın hel min nasirin yansurunu dediği kelimesine o zaman olamadığımız için şimdi cevap şimdi cevap verme, verdiklerini mi düşünüyorsunuz?
O, o zaman olamadığımız için evet, buradan şimdi buradan cevap veriyoruz.
Diyoruz. Hazreti Hüseyin'in çağrısını kıyamete kadar kalacak. Biz de onlara söylüyoruz. E, canımız, malımız nasıl? Lebbeyke ya Hüseyin. Lebbeyke ya Hüseyin çağırıyoruz buradan. Hazreti Hüseyin'i e, sesleniyoruz buradan. Biz yardıma hazırız.
Teşekkür ederiz. Allah sizden âli derecede kabul eylesin.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Allah razı olsun sizden de. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Selamunullah aleyh, İmam Hüseyin selamullah aleyh buyurdu e, Muharrem'in birinci günlerinde hel min nasirin yensuruni, kömek istedi.
Elən.
Ümmet Muhammed'in, İslam'ın yaranlardan ki özünün haftada tane yaran kalmıştı yanında. Ve dövüş başlayanda, savaş başlayanda çok e, yakınlarından kaybetti, çok. Ve buyurdu, ben gelmişim size yardım, sizi oyattırım. Bu yuvumuzdan, yattığınız yerden oyadım sizi. Siz niye beni dinləmsiniz? Mən Peyğəmbər Efendimizin oğluyam mən. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın Fatih.